Bel oldu, şimdi bel oldu, bel oldu. Bize ne oldu? Önümdeki düzgün yollar şimdi bel oldu, bel oldu. Şimdi bel oldu, bel oldu. Bize ne oldu?
Yüreğine sağlık.
Çok sevdiğim bir türkü Mahmut
Yüreğine sağlık.
Benim de kalemime
amcam. Senin,
Çok da güzel okudun.
sağlık.
evet, senin de kalemine.
Evet, sizin de kaleminize sağlık. Benim de genelde programlarımda açılış türkümdür. Sevgili Serkan çok sever onu.
He, ne güzel.
Abla onunla başlayalım der. İyi ki varsın amcacığım vallahi.
Şimdi Anadolu'nun yıllar evvel bir köyüne ki bir kazasına hastane yapılmış. Doktor gitmiş tabii, hastane var ya. Hanım, kadının biri de köyde hastayım, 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 hastayım. Kocası demiş ki sen doktor götüreyim demiş falan. Nerede gitmiş, sıraya girmiş. Sıra gelince ismi okunmuş, kadın içeri girmiş, demiş ki soyun demiş doktor.
Evet.
Ben diyecek ya. Hemen geri kapıya çıkmış. Ulan demiş, bana soyun diyor demiş kocasına. Tabii soyunacaksın doktor demiş. Kadın çaresiz geri girmiş içeri. Hadi ben seni bekleyeceğiz deyince doktor bey ben utanayım önce sen soyun demiş.
<laughs> Garibim Anadolu kadınları işte.
Evet. Gülenaz.
Evet, ne yapalım? Akarsu'dan güzel bir türkü okuyalım. Rahmetle anıyoruz Akarsu'yu da.
Tabii.
Ölse kimin umurunda, kimsesi yok, garip garip. Ölse kimin umurunda, kimsesi yok garip garip. Ölse kimin umurunda, kimsesi yok garip garip. Aynı benim durumumda, kimsesi yok garip garip. Kimsesi yok garip garip. Aynı benim durumumda, kimsesi yok garip garip. Kimsesi yok garip garip, garip garip.
Gözünde yaş izleri var, hayal dolu sözleri var. Gözünde yaş izleri var, hayal dolu sözleri var. Ne karanlık gözleri var, kimsesi yok garip garip, kimsesi yok garip var. Ne karanlık gözleri var, kimsesi yok garip garip, kimsesi yok garip garip, garip garip. Dünyası yok, ahireti yok, hiçbir yerde kısmeti yok. Dünyası yok, ahireti yok, hiçbir yerde kısmeti yok. Akar suyun dertleri çok, kimsesi yok garip garip, kimsesi yok garip garip. Akar suyun dertleri çok, kimsesi yok garip garip, kimsesi yok garip garip, garip garip.
Yüreğine sağlık.
Çok teşekkürler Mahmut amca.
Mucize Akarsu'yu da almış olduk.
Eyvallah canım benim. Senin de yüreğine sağlık.
Evet. Bu arada kısa bir aradan sonra yine sizlerle birlikte olacağız diyorum.
Mahmut Erdal'la Türküler Özümüz devam edecek.